Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Amin. Bismillah Zülcelal vel İkram. Bismillah Hafızul Vekil. Bismillah Tevvabul Afuvul Gafur. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anh'a rahmetullahi aleyh rahmetullahi aleyha azimuşan. Allahu Ekber. Ettehiyatü lillahi ve selavat ve teybat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve Resulullah. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamdun mecid. Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamdun mecid. Allahu Ekber. Rabbana atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar. Rabbana gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Gün yüzü benzerdi can Resulüme, Ebu Mesakin derlerdi haline.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Hicret edip gitti Habeşi'ne, cennetin yareni Cafer'i Tayyar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sayın çok değerli kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun en değerlileri, kainatın en üstün yaratıkları, yeryüzünün halifeleri, bütün insanlar.
Hicret edip gitti Habeşi'ne, cennetin yareni Cafer'i Tayyar. Mute'de sancağı eline aldı, onun sanki Mute ona daraldı.
Sizlere bu videomda paylaşmak istediğim konu
Yıllarca şehadeti arzuladı, cennetin yareni Cafer'i Tayyar.
yardımlaşmakla ilgili, yardımlaşmayı pekiştirecek o konu üzerindeki konu birkaç konuya değinmek istiyorum. Öncelik vereceğim konu şudur.
Yıllarca şehadeti arzuladı, cennetin yareni Cafer'i Tayyar.
Şimdi bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz anam babam canım her şeyim ama her şeyim kendisine ve onun yolunda gidenlere feda olsun.
Cebrail kaldırdı perdeyi yine,
Sahabilerle radıyallahu anh birlikte oturmuşlar, sohbet etmekteler sanırım. Peygamberimiz Cebrail Aleyhisselam'ın geldiği zamanki kendisinde oluşan hallerde, o hallerden biri gibi bir hale bürünür. Bir müddet öyle durgunlaşır. Bu durum geçtikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz der ki sahabilere, sizlere biraz önce Cebrail Aleyhisselam'ın getirdiği kutsi bir hadisten bahsedeceğim der. Kutsi hadis yani ayet olmayıp da Rabbimizin bize Cebrail Aleyhisselam aracılığıyla Peygamberimize getirmiş olduğu bildirimlerdir. Kutsi hadis. Şimdi der ki Rabbiniz Celle Celaluhu diyor ki yok mu beni doyuracak olan, yok mu bana bir bardak su verecek olan, yok mu bana borç verecek olan? Sahabiler haşa ya Resulallah, öyle şey mi olur? Rabbimiz Celle Celaluhu yemez, içmez, uyumaz, her şeyden münezzehtir. Mal, mülk, bütün hazineler zaten O'nundur. Onun katında yok diye bir şey yoktur. O diledi mi ol demesi yeterdir. O bütün kainatın zaten sahibidir. Onun hiçbir şeye borç istemeye bile ihtiyacı yoktur. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur onun. Diyerek şey yaparlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise der ki ailenizden ailenizi, herhangi bir akrabanızı, arkadaşınızı, aç kalmış birini veya bir kediyi, bir köpeği, yani açlık çeken birini doyurmanız, ister insan olsun ister bir karınca olsun, bir kaşık bulgur atmanız da aynı hesaba gelir ki, hani yarım hurmayla dağ kadar sevap kazanın demiş ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kimi tutar bir çuval hurma verir, 100 çuval hurması vardır. Kimi de bir hurması vardır, yarısını verir. Biri %1'ini vermiş olur, diğeri ise %50'sini. Çünkü yarısını veriyor. Bir hurması var, yarısını veriyor. Diğeri 100 çuvalı var, bir tanesini veriyor. %1'ini, diğeri yarısını veriyor. <clears throat> Şimdi o yüzden açıklamak istedim. Yani bir karıncaya bile gücünüz ona yetiyordur. Zenginin ise mevlüt okutmaya. Siz karıncalara bir kaşık bulgur vererek mevlüt okutmuş kadar sevap kazanabilirsiniz. Yani düşünün, 100 tane karıncayı doyurduğunuzu, o da 100 tane insanı doyuruyor. Sizin gücünüz ona yetiyor, onunki ona yetiyor. Şimdi diyor, bir susuzluk çeken birine veya bir kediye bir kaba su koyup kapınızın önüne koymanız, bir kedinin susuzluğunu gidermeniz veya herhangi bir insanın, bir canlının susuzluğunu gidermeniz, sanki Rabbinize su, bir bardak su ikram etmiş gibi ecri vardır, sevabı vardır diye bildirir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Der ki bir ihtiyaç sahibi, borç isteyen biri sizden, ona borç vermeniz, bir ihtiyaç sahibine borç istemesi durumunda borç vermeniz, Rabbinize Celle Celaluhu'ya borç vermiş gibi ecri vardır, sevabı vardır. <clears throat> Rabbinize verdiğiniz borcu da dikkatinizi çekerim ki Rabbim ücretleri, karşılıkları en iyi ödeyendir ki kat kat fazlasıyla, binlerce, milyonlarca kat. Şimdi ikinci konu ise bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir koyun keser. Eşine der ki birazını dağıt, birazını da bize bırak. Çıkar, akşam eve dönünce, gelince der ki geriye ne kaldı bize der. Der kusura bakma ya Resulallah, sadece bir böbrek kaldı. Kusuruma bakma diye ama sadece bir böbrek kaldı. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz desene Der ki, desene, verdiğimiz hepsi bizim oldu, böbrek bizim olmadı. Bu konuda iyi düşünmenizi isterim. Verdiğimizin hepsi bizim oldu, böbrek bizim olmadı der. Üçüncü bir konu ise bazıları diyor ki kimse kendisiyle bir şey götüremez, bir çorap dahi, kefenin cebi yoktur diyorlar. Bu sahtekarlıktır, yalandır, dolandır. İnsan malını, mülkünü, evini, barkını, arabasını, tarlasını, hazinelerini, her şeyini öbür dünyaya götürebilir. Bunun aksine bir şey iddia eden varsa gelsin, izahını yapayım. Burada da izah edeceğim şimdilik. Şimdi şöyle bir şey var ki, bir sandık dolusu mücevheriniz var diyelim. Onu ihtiyaç sahiplerine, yolda kalmışa, yetime, öksüze, dula, yani ihtiyacı olanlara tutar o bir sandık dolusu mücevherinizi tutar, dağıtırsınız. Onlar size hamallık, kargo ücreti, hamallık parası almadan sizden öbür dünyaya kadar ücretsiz bir şekilde sizden bir karşılık istemeden kat kat fazlasıyla artmış vaziyette götürürler. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.